Arkadaşlar yayınımıza hoş geldiniz.
Eski bir evin olduğu yere bir süpermarket inşa
Uçurduk.
Ee, nasılsın Rüzgar? İyi misin?
etmek kolay bir iş.
Yiyin.
Ee, bugün yeni bölümümüzü çekeceğiz.
Bu araçlar sana yardımcı olmak için buradalar.
Ee, en son nerede kalmıştık?
Merhaba, süpermarkete hoş geldin.
Süpermarket yapıyorduk.
Şimdi ampulü takalım.
Ee, ampulü takalım diyor.
Ampulü takmaya başlamak için işaretli nesnelere dokun ve sürükle.
Hemen ampulü takalım. Ustamız düşünüyor. Şalteri kapattı elektrik çarpmasın diye. Ampul nerede Rüzgar? Takım çantasında. Hemen takım çantasındaki ampulümüzü alıyoruz. Şimdi ne yapacak? Çok yukarıda olduğu için galiba merdivene ihtiyacımız var değil mi Rüzgar? Hangisini seçeceğiz? Merdiveni. Al bakalım usta merdiveni.
Adı? Tek adım.
Şalteri kapatmazsak ne olur Rüzgar?
Etik kemer.
Elektrik çarpar değil mi? Şimdi taktı.
Doğru hareket.
Evet, doğru yaptık. Kaldırdı. Şimdi şalteri açacağız. Aç bakalım. İşte lambamız yandı arkadaşlar.
Şimdi de bir priz yerleştir. Prizi yerleştirmeye başlamak için işaretli nesnelere dokun ve sürükle.
Evet, priz yerleştireceğiz. Tekrar kapatıyoruz arkadaşlar. Bu çok önemli. Yoksa bize elektrik çarpabilir. Çok tehlikeli olur. Evet, şimdi ne yapacak? Tornavidayı alacağız. Evet, tornavidayla prizin önce vidasını söküp sonra yenisini takacağız arkadaşlar.
Doğru hareket.
Gördüğünüz gibi prizimizi de değiştiriyoruz.
Bak elektrik motoru burada. Gördün mü elektrik motoru şurada.
Nerede?
Bak sesin çıktığı yerde.
Evet. Orası çok tehlikeli değil mi?
Evet. Elektrik motoru bir şey yok.
Evet, yenisini de taktık.
Ne?
Açtık. Şu an elektriği verdi arkadaşlar.
Tavan vantilatörünü tamir edelim. Tavan vantilatörünün tamirine başlamak için işaretli
Aa,
Vantilatör de düşmüş arkadaşlar.
nesnelere dokun ve sürükle.
Hay aksi ya. Hemen merdivenle vantilatörü sökeceğiz galiba. Bir bakıyoruz bakalım ne yapacak diye. Kabloları yerinden mi çıkmış Rüzgar onun?
yok çıkmış mantığıydı.
Hemen bakalım. Evet, vantilatörü de takıyoruz arkadaşlar.
Doğru hareket.
Vantilatörümüz nasıl çalışacak? Şalteri açınca çalışacak. Evet. Bütün odayı tamir ettik neredeyse değil mi Rüzgar? Hemen bir deneyelim.
Evet. Vantilatör çalıştı. Evet, şef geldi.
Dedi oyunu dışarı.
Forklift monte et. Forklift ağır yükleri taşımak için kullanılır.
Evet. Şimdi bir forklift monte ediyoruz arkadaşlar.
Bak.
Bunun benzin deposu elli litreymiş. Çok küçük bir benzin deposu diğer kamyonlara göre. Koltuğumuzu monte ettik. Alt gövdemizi takıyoruz. Hemen kaynağımızı yaptık. Şimdi de direksiyonu taktık.
Harika.
Şimdi geri parçası, ön parçası taktık, ön parçası motor.
Forkliftin geri par- geri kalan parçalarını takıyoruz. Bu ne Rüzgar? Motoru mu takacaksın?
Evet, bak bir de bana.
Evet.
Motor şöyle.
Kayışı da gözüküyor arkadaşlar.
Çok iyi gidiyorsun.
Çaka bunlar.
Efendim?
Bunlar çaka.
Çarklar mı? Evet, diğer parçaları takıyoruz arkadaşlar. Gövdeyi de taktı Rüzgar.
Harika.
Tekerler nerede?
Burada.
Evet. Forkliftimiz oluştu arkadaşlar.
Çok iyi gidiyorsun.
Forklift inşaatlarda kullanılan en önemli araçlardan bir tanesi. Evet. Hemen forkliftimize mazot alacağız.
Araçlara yakıt doldurmak ve bakım yapmak için kenar çubuğundaki nesneleri kullan.
Benzin alacağız. Evet, kapağımızı açtık. Rüzgar çabuk doldur.
Harika.
elli liralık lütfen.
Buraya bak.
Ben elli liralık alıyorum diyorlar ya, elli liralık alıyoruz şu anda.
Eli direkt koydum.
Oldu değil mi? Hemen camlarını temizle.
Çok iyi gidiyorsun.
Teyze kendi temizliyor.
Evet. Arabaya süt basalım.
Bak koyacağım.
Harika. Yaşasın. Aracın yakıtı doldu ve gitmeye
Bir dahaki ben koyacağım.
Tamam, bir dahakine sen koy.
hazır. Taşımasına yardım et.
Evet arkadaşlar.
Aa,
Kaldığımız yerden devam ediyoruz şimdi. Evet, forklift sayesinde bütün her şeyi kaldırıp atıyoruz. Yalnız hızımızı kesmememiz lazım. Yoksa yokuş yukarılarda tekerleri küçük olduğu için ne yapıyoruz gel?
çıkarıyor.
Efendim?
Çıkarıyor.
Çıkamıyor değil mi?
Evet.
O yüzden çok hızlı olmamız lazım. Hop. Ha gayret, işte çıktık. Yokuşu da. Daha büyükleri de gelebilir. Hop. Hop. Aman tanrım. Çıkabileceğiz mi? Evet, evet. Hop. İşte çıktık. Çok iyi oldu Rüzgar. Şimdi taşları da fırlatıyoruz. Teker teker. Arabaları da fırlatıyoruz. Ha gayret. Evet, onu da fırlattık. Çöp kutusu gel lan buraya. Onu da fırlattık. Şimdi önümüzdeki bütün engelleri aşıyoruz. Parkuru ya- yarıladık.
Araba da var.
Efendim?
Araba da var.
Araba da var, kutu da var. Kutuyu öne doğru attık. Neyse ki kırıldı. Parçalıyoruz hepsini.
Az kaldı. Vaktinde yetiştirebileceğiz mi acaba? Taş üstümüze düştü Rüzgar. Arka tarafa atar mısın? Siyah arabayı da atıyoruz. Kutular zaten parçalanıyor. Hızlandı iyice. Ha gayret. Evet arkadaşlar. Aranızda bu oyunu oynayanlar var mı? Oynamıyorsanız hemen indirmenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok zevkli. Evet. Bunu da attık, fırlattık. Bu arada kanalımıza abone olup destek olmayı sakın unutmayın. Balonları sizin için patlatıyoruz arkadaşlar.
Süpermarkete mal getirmesine yardım et.
Evet, forkliftle süpermarketimize yeni ürünleri getireceğiz. Onlara yardım edeceğiz.
Ekrana dokun.
Ekrana dokun diye.
Mama hakkında kocaman.
Evet, peyzaj çalışmaları sürüyor. Peyzaj ne demek arkadaşlar?
Forklifti tamir edelim.
O beni tarif etti.
Etrafı düzenledik demek. Şimdi aa, lastiği patlamış Rüzgar.
Çok iyi gidiyorsun.
Patates sadece kemiğini.
Harika.
Ne olmuş?
Kemiğini.
Ha, yeni lastikler takıyoruz hemen.
Yanlış.
Evet. Onu da tak Rüzgar.
Çok iyi gidiyorsun.
Gayet başarılı.
Liftin tüm kutuları kamyona yüklemesine yardım et.
Evet. Kutuları kamyona koyacak arkadaşlar Rüzgar. Hazır mısın Rüzgar? Bak. Bak. Yanlış yaptın. Şef kızdı, gördün mü? Hemen bir tane kamyon. Hop. Hop. Fazla attın Rüzgar. Şu şekilde atıyorsun. Biraz yavaş atıyoruz Rüzgar. Hop. Gene koş şef. Vallahi var ya bugün bedavaya çatıracak Rüzgar bizi. Hop. Neyse bunu attık. Hop. Şef de oradan bakıyor Rüzgar ya. Ad- çok sert bir şefimiz var arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Evet. Ay gayret. O çok uzağa attın Rüzgar ya. Evet. Neyse ki bunu attık arkadaşlar. Rüzgar bütün eşyaları kırıyor arkadaşlar.
Versene.
Tamam. Şöyle yapıyorsun Rüzgar.
Ver bana.
Yavaşça biraz çekip bırakıyorsun.
Kardeşim verecek.
Yavaşça çekip bırakıyorsun şöyle. Aferin Rüzgar. O da girdi.
Bana vereceksin. Bana vereceksin. Bana ver.
Rüzgar devam ediyor. Bunu da kırdık. Bu biraz zormuş Rüzgar ya sanki.
<laughs>
Heh. Onu da attık. Büyüklerden atmamız lazım. Çek bakalım. Aferin Rüzgar.
Aşağı doğru çekiyor. Hop. Bu da başarılı. Oo. Gayet güzel gidiyoruz. Kutuları koyuyoruz. Evet, bu da girdi. <laughs> Rüzgar çok eğleniyor, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? İki tane üst üste kırdın Rüzgar. Para vermeyecekler bugün bize. Mallar üst üste. Yeni kamyon gelsin. Dur bir saniye, odun doldurduk. Evet. Hop. Hop. Biraz uzağa mı attık dedim de o da girdi Allah'tan. Evet. Basket atar gibi adeta kutuları bir bir atıyoruz.
Bana verir.
Çok uzağa attık Rüzgar. Çok uzağa attık Rüzgar.
Bana verir misin? Lütfen bana verir misin?
Evet, Rüzgar gene kırdı arkadaşlar.
Çok komikti vallahi değil mi?
Bunu da ben kırdım. Evet. Araba da hemen doldu. Kırmızı bir tane palet geldi. Bu daha zor arkadaş. Gitgide zorlaşıyor yani. Ben anlamadım. Aferin Rüzgar. Tam isabet. Bu küçük, bunu biraz daha atabilirsin. Evet, bunu da attın. Rüzgar, evet, bunu da attın. Son bir kutu kaldı. At ve bitir Rüzgar. Ah, Rüzgar kırdın. Problem değil. Hop, ben de uzağa attım. Hop, evet, küçük kutu. Bunu da tamamladık.
Bana verir misin?
Evet arkadaşlar, bu parkuru da tamamladık.
Lütfen.
Bu bölümümüzün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Yine hoşça kalın. Bye bye.
Hoşça kalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.